Gün ortası bülteniyle gelişmelerle karşınızdayız. Bültenimize ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kavala açıklamasıyla başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en son malum bir zatla ilgili verilen karar bazı çevreleri çok rahatsız etti. Kimdi bu adam? Bu adam Türkiye'nin Soros'uydu ve bu adam Gezi olaylarının perde arkası koordinatörüydü. Yargımız onunla ilgili nihai kararını verdi ve bu kararda belli çevreleri ciddi manada rahatsız etti. Kusura bakmasınlar, bu ülkede hukuk var, bu ülkede yargı var dedi.
Hukukta adalete güveni yeniden tesis ederek adalet hizmetlerinin kaliteli, hızlı ve erişilebilir olmasını sağladık. Öyle ki herkes dünyada biz hukuk devletiyiz derken onlara biz hukuk devleti değiliz. Biz de hukuk devletiyiz. İşte en son malum bir zatla ilgili verilen karar bazı çevreleri çok rahatsız etti. Peki kimdi bu adam? Bu adam Türkiye'nin Soros'uydu. Ve bu adam Gezi olaylarının perde arkası koordinatörüydü. Ve yargımız onunla ilgili nihai kararını verdi ve bu kararda belli çevreleri, ki malum çevrelerdir, ciddi manada rahatsız etti. Kusura bakmasınlar. Bu ülkede hukuk var, bu ülkede yargı var ve bu yargıda kendi inandıklarını, bildiklerini hakkın egemen olması için bu kararı verdiler, vereceklerdir. Vesayet güçlerinden devlet içine çöreklenmiş çetelere, pek çok yapının devrede olduğu sokak olaylarından terör örgütlerinin saldırılarına kadar sayısız badire atlattık. İşte Dolmabahçe Camii, o camiyi de hatırlayın o geceyi. Bira kutularıyla caminin içinde o oturan müptezeller, loderler vasıtasıyla camiden ta buradaki makamımıza kadar kanallar açmak suretiyle geldiler. Ondan sonra da gezicilerle beraber buradan Taksim Meydanı'na yürüdüler. Ve onları özgürlükçü olarak savundular. Bu nasıl bir özgürlükçülük ki bütün oradaki devlete ait otobüsleri yakıp yıkmaktan tutunuz da benim vatandaşlarımın tüm dükkanlarına varıncaya kadar onları yakıp yıktılar.
Bunlar mı özgürlükçü? İşte o geziciler maalesef o gün orada kaldılar ve bunu ne adına yaptılar? Çevre adına yaptılar. Bu nasıl çevrecilik? Ve çevreciliğin destanını bu ülkede biz yazdık. Ve bizler 5 milyon civarında fidan ağaç dikerek bunu yaptık. Orada 12 tane ağacın bir yerden bir başka yere naklini kalktılar, dediler ki işte bunlar bak ağaçları söküyorlar. Bunların hayatı bu. Yalan, akşam yalan, sabah yalan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gezi davasına ilişkin açıklamaları böyleydi ve Gezi davasına ilişkin İYİ Parti liderinden de çok sert açıklamalar geldi. İYİ Parti lideri Meral Akşener Gezi Parkı davasında Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet, diğer sanıklara ise 18'er yıl hapis cezası verilmesine çok sert tepki gösterdi. Parola vatan, işareti namus, kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm, yaşasın hürriyet, adalet, musavat ve meşferet ifadelerini kullandı.
Ağaçların sökülmesi bardağı taşıran son damlaydı. Hatırlayın, bu yıla gelinceye kadar iktidarı yönetenlerin ağzından Atatürk'ün ailesine, Cumhuriyet'in değerlerine ve en son en tepeden Atatürk ve İsmet İnönü'ye iki ayyaş denildiği bir süreçti. En son iki ayyaşla o bardak doldu, ağaçların sökülmesiyle de bardak taştı. İşte bu 9 yıllık sürecin her bir anı müstemleke valisi gibi ülke yöneten bir zihniyetin kararları ve sömürge şirketi gibi ülke yağmalayan bir rantiye oligarşisinin uygulamalarıyla geçti. Gezi başlangıcından Bay Kriz'in türlü provokasyon ve müdahalelerle rayından çıkarmasına kadar geçen süreçte ülkücüsünden solcusuna, dindarından sekülerine, kadınından erkeğine gençlerimizin o dönem yaklaşık 10. yılında olan müstemleke rejimine karşı sergilediği bir duruş, bir direniştir. Bu yönüyle Gezi, Türk gençliği için yalnızca bir protesto değildir. Aynı zamanda milli şuurun da ayağa kalkmasıdır. Atalarından aldıkları yetkiyle Derde düşen milletin gözünü açma mücadelesidir. Kafa yapısı özgürlüğe, milli birliğe, hukuk devletine, gönlü de vatan sevgisine yabancı olan Sayın Erdoğan'ın Gezi direnişine iyi gözle bakmasına imkan yoktur. Şanlı tarihimizin her dönemi yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diye haykıran cesur vatan evlatlarıyla doludur. Meselemiz Osman Kavala değildir. Çünkü Osman Kavala mevcut yasalarla zaten aklanmış, mahkeme bile bunu kabul etmiştir. Bugün meselemiz milletimizin her bir ferdinin kısıtlanamaz, devredilemez, engellenemez temel haklarının, hürriyetlerinin, insanca yaşama arayışının ve buna dair umut ve hayallerinin elinden alınmasıdır. Bugün meselemiz istibdat karşısında hürriyet için dik durabilme meselesidir. Çünkü 1908'de istibdada karşı koyan ruh neyse Gezi'de odur. 21 Mart'ta meşrutiyeti yıkmaya kalkışan darbecilerin karşısında duran irade neyse Gezi'de odur. Demokrasi için seferber olan o günün Türk gençleri neyse ağacına, parkına ve heykeline sahip çıkan Gezi'deki Türk gençleri de odur. Her devirde bizi bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlarımız olacak. Varsın olsun. Çünkü her devirde bu vatanın bekçiliğini yapacak gençleri de olacak. Vahdetilerin karşısına dikilecek, Vahdetilerin karşısına dikilecek Mustafa Kemal'leri de olacak. Topçu kışlası hayallerine kapılanların karşısında dimdik duran çapulcuları da olacak. İşte o nedenle buradan bir kez daha ilan ediyorum. Parola vatan, işareti namus, kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm, yaşasın hürriyet, adalet, müsavat ve meşveret.
Evet, İYİ Parti lideri Gezi davasını böyle sert sözlerle eleştirdi ve bu konudaki açıklamalar devam edecek gibi görünüyor ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı ya bana katılın ya da yolumdan çekilin çağrısı için ben bu ülkeyi seven, bu ülke için çaba harcayan, bayrağımızın özgürce dalgalanmasını isteyen vatanına bağlı bütün kesimleri yol arkadaşım olarak kabul ettim ve onlara çağrı yaptım. Bizim vatanını satanlarla kavga etmemiz lazım dedim. Doğru mu? Doğru. Bu laf doğru mu? Doğru. Ben bunu seslendirmek, ben bunu söylemek zorundayım dedi.
Türkiye'nin içinde bulunduğu şartları siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Adalet yok, hukuk yok, demokrasi yok, anayasa ayaklar altında. Bu ülkede herkes perişan vaziyette ama sarayın sesi bile çıkmıyor. Ülke neredeyse sahipsiz bir konumda. Dolayısıyla ben bu ülkeyi seven, bu ülke için çaba harcayan, bayrağımızın dalgalanmasını isteyen, özgürce dalgalanmasını isteyen, vatanına bağlı bütün kesimleri yol arkadaşım olarak kabul ettim ve onlara çağrı yaptım. Bizim vatanını satanlarla kavga etmemiz lazım dedim. Doğru mu? Doğru. Bu laf doğru mu? Evet, bu laf da doğru. O zaman ben bunu seslendirmek zorundayım. Ben bunu söylemek zorundayım. Allah aşkına inanıyor, biliyor musunuz? Yani bir davadan beraat ediyorsunuz, aynı dava tekrar açılıyor, bu sefer müebbete mahkum ediliyorsunuz. Ya böyle bir Türkiye'yi siz ister misiniz? Ben istemem. Ve bunun için de ben yurttaşlarımı uyarmak zorundayım. Ciddi bir sorunumuz var. Ekonomiye bakın, dış politikaya bakın, iç politikaya bakın, vatandaşa bakın. Ya arkadaşlar, Allah aşkına bana söyler misiniz ya? Ya milyonlarca çocuğun karanlığa mahkum edildiği bir Türkiye'de ben ne konuşayım? Ben ne söyleyeyim? Milyonlarca çocuk. Ya bu çocuklar acaba okula nasıl gidiyorlar? Bu çocuklar nasıl besleniyorlar? Bu çocuklar nasıl banyo yapıyorlar? Ya bunu düşünen var mı? Efendim elektrikler kesildi. Bitti o kadar. Tek cümle. Ama o cümlenin arkasında milyonlar var. Ve ben onların yaşadığı dramı yaşamak zorundayım o konuşmayı yapmak için. Ben o dramı yaşadım ve o konuşmayı yapmak benim hakkım. Ben bütün vatandaşlarımın sorunlarına sahip çıkmak zorundayım. Ve şunu da söylüyorum açık ve net. Türkiye'nin çözülemeyecek sorunu yoktur. Ama bu iktidar, var olan tek kişilik hükümet bu sorunu çözemez. Kapasitesi yok, bilgisi yok, birikimi yok ve çözemez. Bu sorunun çözülmesinin tek yolu var, demokratik yollarla sandığın gelmesi. O nedenle bütün arkadaşlarıma söyledim. Eğer bunu istiyorsanız, yol arkadaşı olmak istiyorsanız buyurun gelin beraber yürüyeceğiz. Eğer hayır biz mevcut düzenden memnunuz diyorsanız yolunuz açık olsun, ayrılın bizden dedim. Hayır efendim, hayır. Geniş kitleleri yanıma çekmeye, geniş kitlelerin sözcüsü olmaya, geniş kitlelerin dertlerini Mısır'daki sağ sultan duydu, saraydakini de duymasını istedim. Bunun için yaptım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları böyleydi ve biraz önce de aktarmıştık sizlere. Gezi davasının tartışmaları epey bir süreceğe benziyor. İktidar ve muhalefet milletvekillerini de karşı karşıya getirdi bu davada alınan karar.
Gezi Parkı olayları sonrasında açılan davanın yankıları hala sürüyor. Mahkeme çıkışında son derece sert açıklamalar yapan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel'in açıklamalarına AK Parti'nin İzmir Milletvekilleri Hamza Dağ ve Alpay Özalan'dan aynı sertlikte cevap geldi.
Bu saray rejiminin korkak efendileri tir tir titreyecek. Buradan söz veriyoruz. Bütün Türkiye'ye söz veriyoruz. Andolsun ki bu kumpası kuranlardan, beraat etmiş Gezi'yi yeniden yargılama talimatı verenlerden, serbest bırakılmış Osman Kavala'yı cezaevi kapısında bir daha yakalayıp onu casusluk ithamıyla tutuklayıp bugün casusluk yokmuş. Pardon, öyle bir suç yok. 2 yıldır boşuna tutuyormuşuz ama eskiden beraat aldığı bir davadan hüküm veriyoruz diyenlerden hesap soracağız. Andolsun ki Soma'nın da, Gezi'nin de, AK Parti'nin zulüm ettiği herkesin de hesabını teker teker soracağız. O diyor ya, birileri gezicileri Kavala'yı beraat ettirmeye çalıştı. Bugün biz diyoruz ki birisi masum insanları, çevreci insanları, aydın insanları mahkum etmeye çalıştı. Onların üzerine kapanan mahkeme kapıları, onların üzerine kapanan cezaevi kapıları, parmaklıkları onları mahkum edemez. Gezi özgürdür. Kavala özgürdür. Bugün tutukladığı bütün arkadaşlarımız özgürdür. Tarih önünde Recep Tayyip Erdoğan mahkum olacaktır, hesap verecektir. Andolsun, andolsun, andolsun.
Özgür Özel'in bu açıklamalarına sosyal medya üzerinden yayınladığı bir video ile cevap veren AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Tanıtım ve Medya Başkanı İzmir Milletvekili Hamza Dağ, Cumhurbaşkanı'nı hiç kimsenin tehdit edemeyeceğini söyledi.
Gezi Parkı net ifadesi bir ihanettir. Bu ihanetin karanlık destekçilerin aldığı hapis cezalarına tepki göstermek, kameraların karşısına geçerek kinini kusan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel her zamanki seviyesizce hakaret ve tehditleriyle iyice çizgiyi aşmış, hadsizleşmiş, seviyesizleşmiştir. Bugüne kadar olduğu gibi ahlaki seviyesini, ahlaksızlığını, edepsizliğini bir kere daha göstermiştir. Şu unutulmamalıdır ki, millet düşmanlarını kendisine dost tutanlar, milletin Cumhurbaşkanı'nı tehdit edemezler.
Teröristler sokakları ateşe verirken el ovuşturanlar milletin vicdanında müebbet hapse mahkum olmuşlardır. Ve 20 yıldır da bu müebbet hapsi orada çekmeye devam etmektedirler.
Hamza Dağ'ın ardından bir paylaşımda AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan'dan geldi. Özalan da sosyal medyadan paylaştığı videosunda Özgür Özel'e senin alçak tehditlerinden korkmayız dedi.
Ağzından köpükler saçarak konuşan ve tedavi şart dedirten bir performans sergileyen Özgür Özel haddini çok fazla aştı. Rezil ifadelerle Cumhurbaşkanımızı hedef aldı ve tehditler savurdu. Neymiş? Mahkum edeceklermiş, hesap soracaklarmış. Bedensiz Özgür Özel, 15 Temmuz'da silahlı darbecilere bile geçit vermeyen bir lider ve sevenleri senin alçak tehditlerinden korkar mı sanıyorsun? Be hadsiz Özgür Özel, onca devletin düşmanlığıyla baş eden ve onların maşalığını yapan, terör örgütlerinin başını ezen bir lider ve sevenleri senin gibi bir çapsıza pabuç bırakır mı sanıyorsun? Be seviyesiz Özgür Özel, fondaş kameralar karşısında şov yapıyorsun, mecliste adeta kuyruğunu sıkıştırarak geziyorsun. Senin gibi bir korkağa meydanı bırakır mıyız sanıyorsun? Halkın %52'sinin oyuyla seçilmiş bir cumhurbaşkanıyla adam gibi konuşacaksınız. Haddinizi bileceksiniz. Milli iradeye yaptığınız bu rezil saldırılara karşı her zaman ve her yerde hak ettiğiniz yanıtı vereceğiz.
Efendim, iktidar ve muhalefet milletvekilleri gerçekten birbirlerine böyle sert mesajlarla karşı karşıya geldi ama şimdi Gezi davası kararına AK Partili eski vekilden de bir eleştiri geldi. AK Parti İzmir Milletvekili, eski İzmir Milletvekili Hüseyin Kocabıyık sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla Gezi davası kararlarını eleştirdi ve hayatımız boyunca Menderes'i ipe çeken zalim hakim ve savcılara lanet okuduk. Şimdi onların benzerleri vicdansız hükümler kuruyorlar dedi. AK Partili eski vekilin bu paylaşımının ardından Uşak valisi olan eşi Funda Kocabıyık merkeze alınarak geçici görevle bakanlık emrinde görevlendirildi.
Adice darbeler yapıldı. Yeniçeriler bu ülkenin
AK Parti İzmir eski milletvekili Hüseyin Kocabıyık Gezi kararlarına tepki gösterdi. Vali olan eşinin görev yeri değiştirildi.
Abdülhamit'i hallettiler. Osmanlı Devleti'ni, koskoca imparatorluğu yıktılar. Bu darbeciler yıktı.
1960'ta milletin sevgilisi Başbakan Adnan Menderes'i idam etti bu darbeciler. Türkiye'yi 50 yıl geriye götürdüler.
25 ve 26. dönem AK Parti İzmir Milletvekili Hüseyin Kocabıyık, Gezi davasında verilen mahkumiyet ve tutuklama kararlarıyla iptal edilen 31 Mart 2019 İstanbul seçimlerinde partisinin aldığı tutumu bizimki de nasıl bir kader böyle tüm hayatımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1946'da yaptığı seçim hilesini tenkit ettik. 2019'da İstanbul'da bir benzerini biz yaptık. Hayatımız boyunca Menderes'i ipe çeken zalim hakim ve savcılara lanet okuduk. Şimdi onların benzerleri vicdansız hükümler kuruyorlar. Hukuk dışı kararların hakim ve savcıları bizi hayatımıza adadığımız ne kadar kutsal değer varsa onları savunamaz hale getiriyorlar. Bu karar sahipleri mazide başardığımız her şeyi yıkıyorlar aslında. Bu yıkıma dur diyecek otorite bellidir ve ondan imdat istiyoruz sözleriyle eleştirdi. Bunun üzerine İçişleri Bakanlığı Hüseyin Kocabıyık'ın eşi Uşak Valisi Funda Kocabıyık'ın geçici görevle bakanlık emrine alındığını duyurdu.
AK Parti 3 Kasım 2002 yılında iktidara geldi. 27 gün sonra olağanüstü hali kaldırdı. 30 Kasım 2000 ile 14 yıllık iktidarımızda yüzlerce demokrasinin altyapısını geliştiren yasa çıkarttı bu meclis.
Vali Kocabıyık pandemide Uşak'ta denetime çıkmış ve bu görüntülerdeki söz ve tavırları nedeniyle eleştirilmişti.
Sosyal mesafeyi ayarla. Bak çok dip dibe insanlar.
Orayı düzeltin.
Güzel.
Yavrum düzelt orayı.
Herkes hadi.
Paylaşımlarına gelen tepkilerin ardından eski vekil Kocabıyık, yazdıklarımı kimse başka yerlere çekmesin, AK Parti kuruluş beyannamesi benim yazdıklarımın referansıdır. Bu partide fikirlerimizi her zaman özgürce söyledik ve söyleriz, yazdıklarım ilkeseldir ifadelerini kullandı.
Yanlışlarımız varsa gösterin. Bu bizim için de ülkemiz için de faydalıdır. Ama lütfen Türkiye Cumhuriyeti hükümetine iftira atmayın. İftiralar bize zarar vermez. Bunlar bizi kınından çıkmış kılıç gibi yapar. Ama Türkiye'ye zarar verir. Kollarını sıvamış, büyük Türkiye'yi nasıl durdururum diye hazır bekleyen düşman unsurlarının işini kolaylaştırmış olursunuz.
Efendim, AK Partili eski vekil Kocabıyık'ın Gezi davası eleştirileri bir hayli yer tuttu kamuoyunda ve bunun üzerine Kocabıyık'ın eşi geçici görevli bakanlık emrine gönderildi. Ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Habertürk'te katıldığı canlı yayında gazeteci Kübra Par'ın sorularını yanıtladı. Programda konu toplu taşımaya yapılan zamlara gelince bakanın ağzından sosyal medyada gündeme oturan o sözler döküldü. Par'ın hızlı tren hatlarında ne kadar zam yaptınız sorusuna Karaismailoğlu hızlı tren kesinlikle toplu taşıma değildir yanıtını verdi.
Taksiyle bu kadar ilgileneceklerini diyoruz ya, öbür taraftan da toplu taşımanın kalitesini hiçbir şekilde artırmadıkları gibi %90'lara varan son 3 ayda zam yapıyorlar. Yani taksiden caydırırken takside, yani biz özel araç yolculukları caydırıp toplu taşımaya teşvik etmesi gerekirken aslında toplu taşımadaki araç yolculukları caydırıp özel aracı milleti davet ediyorlar.
Heh, gelelim zam meselesine. Tam ulaşım zammı. Şimdi ulaşım zamlarını siz de eleştirdiniz. %40 oranında zam için toplu taşımaya zam yapılıyor. Çok yanlış bir şey dediniz. Peki siz hızlı tren hatlarında, Marmaray'da ne kadar zam yaptınız?
Bir defa o toplu taşımanın ne olduğunu da öğrensinler. Hızlı tren kesinlikle toplu taşıma değildir. Ve yapılan hızlı tren ücretlerine bakarsalar, bir tarifelere bir bakarsalar, Ankara-İstanbul arası otobüs 350 lira ve bundan çok daha güvenli ve konforlu bir yolculuk 150 lira sadece. Aradaki
Ocak ayında %20, Mart ayında %10 zam yapılmıştı. 18 Nisan'da 3. zam geldi. Konya-Ankara arası hızlı tren bilet fiyatı 67'ye, Konya-İstanbul arası hızlı tren 182 liraya çıktı. Şimdi Marmaray'da da 12'den 16.97'ye.
İstanbul Ankara'da. Yok, İstanbul Ankara'yı da söylüyor, o da 150 lira.
Tamam.
Otobüs ücreti de 350 lira.
Yani burada izleyicilerden de çok soru vardı. Sayın Bakan İBB'nin zammını eleştiriyor. Sağ olsun bizim için eleştiriyor ama kendisi niye zam yapıyor o zaman diye çok eleştiri var size.
Bakın aradaki farkı söyledim. Yani otobüs 350 lira, daha güvenli, daha konforlu, daha hızlı bir yolculuk 150 lira sadece. Yani hızlı tren, bir de hızlı tren toplu taşıma değildir.
Biz zam yapmadık fazla diyorsunuz.
Efendim, burada dikkat çeken hızlı trenin toplu taşıma olmaması. Sayın Par'ın da orada aslında sorması lazımdı. Hızlı trenin toplu taşıma değil de ne olduğu konusunda Bakan Karaismailoğlu'na. Evet, İzmir Urla'dan ülkenin dört bir yanına gönderilen sakız enginarında kış mevsiminin uzun sürmesi nedeniyle %50'ye yakın oranda verim düşüklüğü yaşanıyor. Mart ayındaki don olayında ürünlerini kurtarmak için çuvalla önlem aldıklarını belirten üreticiler enginar fiyatlarında %30'luk bir artış olduğunu söyledi. Türkiye'nin dört bir yanına gönderilen İzmir'in Urla ilçesinde yetişen sakız enginarını bu yıl yaşanan don olayları vurdu ve ürünlerde tahribata yol açtı.
Urla genelinde %50 verim düşüklüğü yaşandı ve bu nedenle enginar fiyatlarında %30'luk bir artış olduğu kaydedildi. Urla Ziraat Odası Başkanı Muharrem Uslucan hava şartları nedeniyle bu yıl düşük verim beklediklerini söyledi.
Geçen yıl aşağı yukarı 4,5 milyon tane enginar topladık. Bu yıl bu büyük bir ihtimalle hava şartları, üreticinin gübre atamaması, bu %50 daha düşük olacak. Göstergeler onu gösteriyor. İşini takip eden, emek harcayanlar belli bir kısmını kurtardılar ama emek harcamayanlar şimdi bu çok kısa sürede Nisan ayının sonundan Mayıs ayının bir ay içinde ne alabilirlerse alacaklar. Ondan sonra bitti. Haziran ayında zaten havalar ısınınca enginarcılık bitiyor bizim.
Urlalı enginar üreticisi Sadık Yücel Şengezer, Mart ayında meydana gelen don olayından birkaç gün önce ürünlere çuval geçirerek önlem aldıklarını ve bu sayede ürünlerinin %80'ini kurtarabildiklerini ifade etti.
Bu sene her seneye göre biraz daha düşük. Hava koşulları dolayısıyla baya bir badireler atlattık. Biz enginarlarımızı baya kurtardık ama genel anlamda baya bir rekolte düşük. Üzerlerine çuval geçirdik. Don olmadan birkaç gün önce. Ondan sonra lastik geçirdik. Yapraklarıyla topladık. Üzerine ot attık. Kurtardık yani %80, %90 kurtardık.
Şengezer ayrıca hava şartlarından kaynaklı rekolte düşüklüğünün fiyatlara yansıdığının altını çizdi.
Fiyatlar biraz yüksek oluyor. Az ürün çıktığı için arz az olunca talep fazla oluyor. Tabii fiyatlar yüksek oluyor. Geçen yıl 6 lira 5 lira satıyorduk. Bu sene 8 lira satıyoruz. 10 lira sattık. 8-10 lira arası yani %30 gibi bir karla satıyoruz geçen yıla oranla.
Efendim bu haberle birlikte gün ortası bültenimizi noktalıyoruz. TR35 ekranlarında gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.